Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur: Hakikaten bu bütün peygamberler ve onlara iman edenler bir tek ümmet olarak sizin ümmetinizdir. Ben de sizin Rabbinizim. Öyleyse bana kulluk edin. Birlik kuvvettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Onlar kendilerinden olmayanlara karşı bir güçtür. İbrahim bin Ethem şöyle buyurmuştur: Yardımlaşıp birbirine destek olmak müminlerin ahlakındandır. Ramazan'da aynı anda aynı vakitte oruç tutup aynı vakitte de orucumuzu açıyoruz. Namazlarımızı tek kıbleye doğru kılıyor, aynı duayı yapıyoruz. Biz Resulullah'ın ümmetiyiz. Ruhlarımız, hissettiklerimiz, umutlarımız hep bir. Ya Rabbi, bizi birbirimize karşı değil, düşmanımıza karşı şiddetli yap. Allah'ım, diğer Müslüman ülkelerde bulunan kardeşlerimize yardım et. Onları feraha ulaştıracak çıkış kapıları ihsan et. Ya Rabbi, bizi kuşatanların bu muhasarasını kaldır. Üzüntüde olanlarımızın üzüntüsünü gider. Esir olanları esaretten kurtar. Onlardan ölenlerin yerine daha hayırlısını getir. Amin.